Yani diyor aslında diyor onun cenneti cehennem, cehennemi cennettir diyor. Onun için diyor eğer kendisine itaat eden, kendisine şey olanları sahte cennetine atar ki attı aslında azaba atmaktır. Mümin olanlara da eğer Deccal sizi zorlar, iman et, etmeyeceğinize dair sizi korkutursa, siz de ona inanmayacaksanız, cehenneme atacağına dair telkini ve tehdidi varsa korkmayın diyor. Onun cehennemine atlayın. Çünkü göreceksiniz ki Allahu Teala nasıl ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Nemrud'un ateşini hafifletti, selametli kıldı, selim kıldı. Deccal'ın cehennemi de sizin için aynı bir cennet bahçesine döneceğini söylüyor. Bunu Hakim Müstedrek'te ikinci ciltte beş yüz doksan yedi hadis numarasıyla veriyor. Ahmed bin Hanbel'in de Müsned'de yirmi sekiz bin altı yüz otuz ikide verdiği bir rivayettir. Enes bin Malik der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Deccal, Deccal İsfahan Yahudileri arasından çıkacaktır. Yanında üzerinde şal olan yetmiş bin Yahudi bulunacak. Şal dediğimiz Yahudi alimlerin şöyle e, ağlama duvarında böyle ibadet edip Tevrat okudukları zaman böyle eğilip şey yaptıklarında bir şalları vardır. O şal olacağını söylüyor ve çok garip bir şey, Deccal'ın zuhur edeceği yerin de İran olduğunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Çünkü İsfahan dediğimiz bugün İran'da bir eyaletin ismidir. İsfahan diye bir şehir vardır ve çöldedir. Ve kurak bir çöle, çöldür. Çölü de çok kuraktır. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam Deccal'ın İsfahan'dan yani İran topraklarından çıkacağını ve arkasına da İsfahan şehrindeki yetmiş bin Yahudi alarak hareket edeceğini, sonra Mekke ve Medine müstesna ve Kudüs kapıları da müstesna olmak, Mescid-i Aksa müstesna olmak kaydıyla ne yapacak? Bütün yeryüzünü gezecek, her yere taarruz edecek. Sadece ve sadece Medine ve Mekke'de ve Mescid-i Aksa'nın bulunduğu alanda Allahu Teala melek topluluklarını yani melekleri kapılara gözcü olarak yerleştireceğini, şey, Deccal'ın da onları görüp cesaret edip yaklaşmayacağını açık ve net olarak bildiriyor. Hatta diyor ki o gün Deccal'ın çıktığını duyanlar Mekke ve Medine'ye hicret etsin, Mescid-i Aksa'ya gitsin. Çünkü Mescid-i Aksa İsa Aleyhisselam'ın ineceği yerdir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Şam'da beyaz minare diyor. Sakın biz bunu Suriye'nin başkenti Şam olarak algılamayalım. Burada kastolunan Şam Mescid-i Aksa'dır. Mescid-i Aksa'nın minarelerine doğru iki meleğin kanatları üzerinde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ineceğini ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yetişeceğini, onlarla beraber onlara tabi olup arkalarında Mehdi'nin arkasında namaz kılacağını, sonra da Deccal'ın ordusuyla İslam orduları karşılaşınca da bizzat İsa Aleyhisselam Deccal'ı katledip öldüreceği de açık ve net olarak hadislerde bildiriliyor. İşte Enes bin Malik'ten gelen rivayette Hazreti Enes ne diyor? Deccal İsfahan'da Yahudilerin arasından çıkacaktır. Yanında üzerinde şal olan yetmiş bin Yahudi alimi, tabir caizse hahamı bulunacaktır. Bunu da Ahmed bin Hanbel Müsned'de yirmi sekiz bin altı yüz kırk sekiz hadis numarasıyla veriyor. Cabir bin Abdullah diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Şöyle buyurdu. Deccal din sahiplerinin zayıf, az, ilimden uzak oldukları bir zamanda ortaya çıkacaktır. Yani burada kastettiği nedir? Müslümanların manevi olarak çöktükleri, yeryüzünde İslam'ın hakimiyetinin tamamen yok olma noktasına geldiği, artık her yerde kümelenmiş küçük Müslüman toplulukların kaldığı, zayıfladıkları, insanların İslam ile bağlarının kalmadığı, ilmin zayıfladığı, maneviyatın zayıfladığı, namazın ve ibadetin bitme noktasına geldiği o süreçte Deccal'ın zuhur edeceğini, ortaya çıkacağını söylüyor. Evet, bir zamanda çıkacak ve yeryüzünde kırk gün seyahat edecektir. Bak, yeryüzünde kırk gün seyahat edecek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu yeryüzünde kırk gün boyunca seyahat edecek diyor ama çok garip bir şey hadiste ne diyor? Yeryüzünde adım atmayacağı yerde kalmayacak. Bugün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu söyledi o dönemde, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yaşadığı o dönemde iki sene değil on sene yirmi senede bir insan, yani tabiri caizse Avrupa'dan Asya'yı gezemezdi asla. Ama böyle bir Deccal'den bahsediyoruz. Öyle bir teknolojinin geleceğinden Nebi Aleyhisselatü Vesselam bahsediyor ki diyor Deccal kırk gün yaşayacak ama yeryüzüne gitmeyeceği şehir, girmeyeceği köy, girmeyeceği kariye, girmeyeceği kale, girmeyeceği alan, manzara kalmayacak. Bütün yeryüzünü gezecek. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada açıkça hadislerde açık ve net olarak diyor seyahat edecek. Ancak bu kırk günün bir günü bir yıl kadar, bir günü bir ay kadar, bir günü bir hafta kadar, diğer kalan günler normal bizim günlerimiz gibidir. Yani topu topuna demek ki Deccal neredeyse bir yıl üç ay kadar yeryüzünde gezecek ama bunun neticesi dünyadaki insanların çoğunu doğrudan istikametten ayıracak. Hatta aleyhissalatü vesselam onun bu seyahati neticesinde yetmiş bin bu ümmetin alimi, sarıklı alimi, belki ilim medrese sahibi alimi, böyle bizim cami imamlarını kastetmiyoruz. Gerçek anlamda ilim sahibi olanlarının da ona tabi olacağını, onunla hareket edeceğini, sonuçta da Hazreti Mehdi aleyhisselam ve Hazreti İsa aleyhisselam onunla olan savaşında bunların da helak olacağını, tabi, tabiri caizse Allah'ın tövbelerini kabul etmediği o üçte biri diyoruz ya, onlar da olacağını. Hatta bugün Mehdi'yi bekleyen, Mehdi aleyhisselam gelecek, mesela Şia'da öyle bir Mehdi anlayışı var ki, bazen onları dinlediğim zaman diyorlar ki Mehdi aleyhisselam gelecek, bak dikkat edin, Medine'ye gidecek, sonra Hazreti Ayşe'yi mezarından diriltecek, sonra Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ı diriltecek, bunlara had cezası uygulayacak. Hazreti Ayşe validemize de estaizu billah, Allah'a da bu sözden Allah'a sığınırım, ona da zina cezası, kesb cezası, yani zina had cezasını uygulayacağını söylerler. Ama benim bildiğim kadarıyla hadis-i şeriflerde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği, zaten biliyorsunuz Deccal'ın da bir ismi Mesih'tir. Mesih Deccal derler. İsa Mesih ayrıdır, Deccal Mesih ayrıdır. İki Mesih'ten bahsediyoruz. Biri hakkın Mesela Hazreti İsa Aleyhisselam gökten indiği zaman kardeşlerim peygamber olarak gelmiyor. Hatta bazı alimler der ki o İsra Miraç'ta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la tanışıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la sohbet ettiği için o da bir sahabe hükmündedir. Yeryüzüne geldiğinde onun vasfı ve hükmü bir alimin veya bir velinin, bir Allah dostunun, bir önderin veya gerçekten zaten hidayete ermiş ve gerçekten mahsum olduğundan dolayı en hayırlı, en şerefli lider olarak yeryüzüne kırk yıl kalacak. Hazreti İsa Aleyhisselam kırk sene boyunca da bu İslam ümmetini yönetecek, Müslümanlara önderlik edecek. Çünkü Mehdi Aleyhisselam yedi yıl içinde vefat edecek. Çok garip bir şey, biz başta dedik ya, ortalık Mehdi kaynıyor. Orada burada herkes kendisini Mehdi olarak tarif ediyor. Yani bu adamların zuhur ettiği seneyle bugün arasında on sene oynadı. Yani bu adamların üç yıl önce ölmüş olması lazım ama mübarekler hala canlı ve gerçekten kuvvetli, hala da ortalıkta geziyor. Bir de sosyal medyada tartışmalar, ben gerçek Mehdi'yim, sen sahte Mehdi'sin hikayeleri var. Gerçekten insan biraz akıllı olup meseleye baktığı zaman işin ne kadar şarlatanlıkça döndüğünü daha iyi anlayabilir. İşte burada aleyhissalatü vesselam Deccal'ın topu topuna iki sene bile yeryüzünde kalmayacağını ama fitnesinin o kadar büyük, o kadar kapsayıcı, o kadar derin olacak ki Allahu Teala yüz yirmi dört bin peygamberin hepsine onun fitnesinden haber vermiştir. Öyle bir fitne ki neredeyse insanların, Müslümanların çok ona tabi olacak. Onun peşinden gidip kendi ahiretlerini kendi elleriyle yok edeceklerini söylüyor. Diğer bir günü ise normal günlerde gibi olacaktır. Onun bineceği bir merkebi olacaktır. İki kulağı arasında kırk arşındır. O insanlara ben Rabbinizim diyecektir. O kör biridir. Muhakkak ki Rabbiniz kör değildir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onunla alakalı uyarıyor. Diyor ki o Rablik iddia edecek. Diyecek ki ben sizi yarattım. Ben sizin ilahınız Rabbinizim diyecek. Ama onun bir gözü yoktur. Sümme aşallahu Teala kör değildir. Ondan sonra onunla alakalı Nebi Aleyhisselatü Vesselam her müminin, her Müslümanın, birazcık Allah'a iman eden her insanın alnında göreceği üzerine onun kaf, kefere, kafir yazan bir yazının olacağını söylüyor. Okumayı bilen ve bilmeyen herkes bu kelimenin anlamını bilecek ve okuyabilecek diyor. O yeryüzünde kendisini Allah'ın haram kılmış olduğu Mekke ve Medine dışında her yere mutlaka o iki ay, o tabiri caizse bir buçuk sene içerisinde gezecek. Sadece Mekke ve Medine'ye giremeyecek ama yeryüzünde bütün şehirleri dolaşacak. O kadar ki onun merkebinin hızından bahsediyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Aslında onun merkep binilen vasıta demektir. Yani o dönemde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde vasıta olarak insanların bindiği merkepler genelde eşekti, attı, deveydi. Onun için o dönemde bu kullanıldığı için genelde tercümelerde de eşek olarak tarif edilir. Ama gerçekten onun öyle bir vasıtası, öyle bir aracı olacak ki hızlı olacak. E bugün biz bakıyoruz ki mesela hızlı tren altı yüz kilometre hız yapabiliyor saatte yani.
Veya uçaklar üç dört saat içerisinde adam neredeyse sekiz saatte Çin'den kalkan bir uçak Asya'nın üzerinden, Avrupa'nın üzerinden dönerek gidip Pasifik'ten geçip Amerikan kıtasına geçebiliyor yani. E demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun bineği, merkebi, işte iki kulağı arasında kırk arşın olacak, çok muazzam süratle hareket edecek, iki yıllık ömrü içerisinde yeryüzünün her alanını tarayacak, her yeri görecek, her yeri gezecek, ordularıyla beraber sevk olunacak. Tabiri caizse bugün yeryüzünde İslam'a karşı mücadele veren Çin'den tutun Rusya'ya, Rusya'dan tutun Amerika'ya, Amerika'dan tutun NATO, Avrupa'ya kadar hepsinin o gün ona teslim olacağı, ona onunla beraber hareket edeceği bilinen bir hakikat. Sonuçta bunların hepsinin efendisi şeytandır. Şeytan da bütün kullarını Deccal'in yanında, onun safında bir araya gelmek hususunda teşvik edecek. Çünkü sonuçta nasıl ki İslam Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı ve İsa Mesih'i bekliyorsa, bugün Tevrat ve İncil sahipleri de son kurtarıcıyı bekliyorlar. İşte işin garip yanı onların beklediği son kurtarıcı aslında yeryüzüne fitneye, fucura, ihanete sebep olacak olan Deccal'ın kendisidir. Bugün Şia'nın da bana sorarsanız o Mehdi dedikleri ama aslında gerçekten Mehdi Aleyhisselam'dan beri oldukları hadislerde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işaret ettiği üzerine İsfahan'dan ortaya çıkacak ve Yahudi topluluğunu da arkasına alarak fitne, fitne ve fucurla esecek olan Deccal'i bekleyip bence eminim ki o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerde sarıklarını başlarına sarmış, tepeleri açık dediği ki bugün Şia'nın o bağlayış şekli vardır. yetmiş bin alim ona tabi olacak sözü de benim aklıma gene Şia'yı getiriyor. Çünkü kalkıp da Velayet-i Fakih diye bir müessese üretip de İslam'ın bütün değerlerini alaşağı edip nefislerine göre helali haram, haramı helal edenler elbette ki hak bir İslam'a, e, hak bir istikamet üzeri olmadıkları için eli sonunda Deccal'in, onun Deccaliyetin esareti altına düşer, ona da kulluk ederler yani. Bugün Esad gibi bir kafiri, bir tağudu, Suriye'de bir milyon mazlumu mustazafı katleden bir kafiri kendilerine veli görüyorlarsa elbette yarın da Deccal çıkarsa menfi çıkarları için İrancılık adına, Aryanicilik adına ne yaparlar? Kalkacaklar. O Deccal'e de tabi olurlar. Benim de şüphem yok. Zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde de bunu söylüyor.